Ne yapıyorsun orada?
Bir araba sesi duydum da öyle oturdum kaldım.
Üşüyeceksin.
Yok, iyiyim ben.
Olmaz öyle.
Teşekkür ederim.
Burada soğuk fark ettirmeden çarpar insana. Geceleri nefes almak bile tehlikeli olur.
Ben alışığım buralara. Seninle burada çok göreve geldik. Hatırlamıyorsun değil mi?
Öyle mi? Aklımdan çıkmış.
Ben de çıkmıştım aklından. Demek ki benimle beraber bütün anılar da silinmiş.
Aklımdan bazı şeyler silinmiş. Ama,
Ama
ama unutmadım.
bana pek öyle gelmedi.
İlk yurt dışı görevin.
Ne?
İlk yurt dışı görevinde senin yanındaydım. Kuzey Irak'a birlikte gelmiştik.
Hatırlayacağını düşünmemiştim.
İşin ilginç yanı da ilk görevinde sığındığımız güvenli ev burasıydı.
Nasıl?
Bak bir de bana diyor. Sen şimdi bunu hatırlamıyor musun?
Hatırlıyorum. Hatırlıyorum da burası olduğunu düşünmemiştim.
Gel. Bak.
Ne bu?
Bu mermi izi o güne ait.
Atlattık mı?
Bilmiyorum.
Kesin peşimizdeler.
Sakin ol.
Benim yüzümden. Benim yüzümden fark edildim.
Hayır. Seninle alakası yok. Önlem almışlardı.
Geliyorlar mı?
Kimse yok.
Haber verelim. Haber verelim, destek isteyelim.
Şu anda kimsenin yapabileceği bir şey yok. Bizi bizden başka kimse kurtaramaz.
Kendimi hep bu zamanlar için hazırladım. Sakin kalacağımı, kontrolü kaybetmeyeceğimi düşünüyordum. Halime bak.
Öyle olmuyor işte o işler. İlk defa yurt dışında operasyona katılan herkes gergin olur. Sakin ol. Ben buradayım. Yanındayım. Bana güven, tamam mı?
Güveniyorum. Sen yanımdayken kendimi her zaman güvende hissediyorum zaten.
Yapma çaylak. Bunu yapma.
Neyi?
Bu ikimize de zarar verir.
Ben bir şey yapmadım.
Görev anında benden etkilenmen çok normal.
Öyle bir şey yok.
Zehra, her şey ortada.
Yanlış anlamışsınız o zaman.
Öyle derler. Hep öyle derler.
Küstah.
Şşş. Sessiz ol. Sesini alçalt.
Sözlerinize dikkat edin o zaman.
Sen de ustanla konuşurken üslubuna dikkat et.
Eğer bir daha bu konuyu açarsanız...
Ne yapacaksın? Beni mi rapor edeceksin? Ne için? Benden hoşlandığın için beni mi rapor edeceksin?
Benim sizden hoşlan... Buldular bizi.
Burada öleceğiz. Bir şey yap.
Sakin ol dedim.
Bir şey yap.
Ne oldu? Hani rapor ediyordun beni? Şimdi kahraman mı oldum?
Özür dilerim. Ateş etmiyorlar.
Etmelerini mi tercih ederdin?
Hayır da.
Buradan ayrılma.
Nereye? Nereye? Ömer Bey. Ömer Bey. Ömer Bey. Ömer Bey.
Kimse yok.
Kim ateş etti o zaman?
Mermi duvara saplanmış.
Yani?
Yakın mesafeden ateş edilseydi bu mermi bu duvara deler geçerdi. Yani bu mermi yorgun. Belli ki birileri rastgele havaya ateş açtı. Buralarda düğün dernek çok olur.
Ne kadar çok şey hakkında bilginiz var. Bu kadar şeyi nasıl biliyorsunuz?
Senin de olur zamanla. Hadi üşüyeceksin, içeri geçelim. Hadi geç içeri, üşüteceksin.
O zamanlar hep korurdun beni.
Artık korumama ihtiyacın yok. Ayakları yere sağlam basan çok iyi bir istihbaratçı oldun.
Senin sayende.
Seni ilk gördüğümde bir iş olduğunu anlamıştım.
Allah Allah. Pek hoşlanmamışsın gibi geliyordu bana.
Sadece daha iyi ol diye mesafeliydim.
Daha iyi oldum. Bütün bu anılar sanki asırlar önce yaşanmış gibi.
Üstünden çok uzun zaman geçti.
İzlerimiz hala bir yerlerde.
Bazı izler öyle kolay silinmiyor.
Belki de hiçbir zaman silinmeyecek.
Ben bir Gürcanları arayayım bakayım bir şeylere ihtiyacı var mı?
Ben de içeri geçeyim, soğuk oldu iyice.
İyi olur. Yarın büyük gün.